Çıkma.
Sen misin? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Block Strike oynayacağız.
Gel lan buradan zombiler doğacak orada.
Block Strike'ların yeni bölümüne hoş geldiniz. Block Strike'a bugün sizinle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Yine oraya geçelim abi deminki yerimize.
Zombiler doğacak. Aynen aynen daha değil.
Deminki yerimize geçecek. Aha zombi.
De oraya benim... Aa.
Gel ben lan satayım.
Abo sen gideceğim yeri benim öğrendim değil mi? Oğlum bana geliyor şerefsiz bak. Onunu.
Böyle yerim seni. Gel lan buraya. Ananı satayım. Ananı satayım. Gel lan şuradakini öldür. Gel gel gel.
Aynen tepedekini.
Yar.
Bak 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 bak.
Aa güçlüymüş lan bu.
Gel gel o tepedekini yiyek bak o tepedekini.
Şunu ye, şunu şunu şunu.
Tepedekini yiyeceğim.
Şunu ye.
O beni yemiyor lan.
Çık lan onu ben yiyeceğim. Anasını satayım. Adam ne vuruyor lan?
Aa düştüm, yok öyle bir şey. Ha yok adam yanına gitmiş.
Adamda pompalı var. Adamda pompalı var. Dikkat, adamda pompalı var. Anasını satayım.
Oo, oraya nasıl çıkmış lan?
Adam bir vuruyor. Adam bir vuruyor. Antalya'ya uçuyorsun.
Oraya nasıl çıkmış lan?
Aa çıkış yerini buldum lan adamın.
O adam oraya nasıl çıkmış oğlum?
O adamın çıkış yerini buldum.
Hani?
Gel. Bak zıplıyorum.
Şu musun? Gerizekalı sen buradan çıkmış.
Bak gel. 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 Gel.
Lan gerizekalı ana şuradan çıkıyor işte.
Gel. Onu öldüreceğiz işte. Gel. Gel işte oradan çıkacak.
Aa he lan oradan çıkmış.
İyi buldum o.
Aynen ben çıktım.
Aa bu salaklar bizim yerimizi kullanıyor.
Şşt, ben çıktım haberi yok. Ben çıktım haberi yok.
Öldürdün mü?
Üstünden yürüyorum haberi yok gerizekalı.
Öldürdün mü?
Aa düştüm, yok öyle bir şey.
Öldürdün mü?
Hayır düştüm.
Anasını satayım onu ben yiyeceğim.
Aşağı düştüm. Bak sen onu ben yiyeceğim.
Onu ben yiyeceğim, çık.
Onu ben yiyeceğim.
Çok güzel. Tavuğunu sana bırakırım ya.
Yok sen.
Tavuğunu yersin.
Hayır hayır hayır. Onu ben yiyeceğim. Onu ben yiyeceğim.
Aa!
Etini de butunu da ben yiyeceğim.
Anasını satayım öldüm lan.
Aaaa! Etini de ben yiyeceğim, butunu da ben yiyeceğim.
Anasını satayım.
Etini de yiyeceğim, ben butunu da ben yiyeceğim.
Yedin mi lan butunu?
Etini de yiyeceğim, butunu da ben yiyeceğim.
Yedin mi butunu?
Etini de yiyeceğim, butunu da ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Ben yedim. Ha ha ha.
Ya ananı satayım. Aa şunu öldüreceğim, gel buraya.
Ay! Onu nasıl öldüreceğiz ya? Oraya nasıl çıkmış? Aa şuradan çıkmış bak.
Nereden?
Şerefsize bak. Bizim oradan çıkmış, bizim oradan.
Neredesin sen?
Bizim orada var ya.
Ha dur bekle de ben de geliyorum. Ha yeri öğrendik ya, iyi öğretmiş.
Bizim orada var ya. Aynen aynen bak buradan gelmiş böyle şuradan geçmiş.
Oo düşeceğiz bak. Aa düştüm ya.
Aa ben de düştüm. Yok böyle bir şey.
Aha seni öldürürler. O orayı öldürürler, öldürürler, onu öldürürler.
Ne? Öldün mü? Silahla. Hadi gel şener tepesine çıkar çabuk.
Sen hangisisin?
Gel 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 bak bizim yere doğru gidelim.
Bizim eski yer.
Aynen bizim eski yere gidelim. Bizim her zamanki gittiğimiz yer bak. Allah'ım inşallah sen zombi olmazsın ya.
Arkadaşlar. Ha? Kim?
İnşallah sen zombi olmazsın.
Kim? İnşallah. Ananı satayım öldüm. Ya yine zombiyim. Neden hep ben zombi oluyorum?
En son sen gidin.
Öldürme lan, ananı satarım.
Bu ne?
Gel lan buraya.
Abo ben sana buraya çıkmayı da öğrettim oğlum.
Ondan sonra ben oğlum bak seni zorladım.
<laughs> Bak seni silahla öldüreceğim.
Çok fazla beni zaten seni zorladım.
Arkadaşlar bu zombilerin canı çok az.
Buranın evde yeni bir ses var. O ben değilim ha.
Arkadaşlar bir canımızı göster.
O ben değilim ha. Tabletten bu tablete bakmak yok. Evet ben değilim.
Ben senin ismini görmüyorum ya sana bir tane. Sen canın kaç o? Canını arkadaşlar göstersene.
772.
Arkadaşlar onun canı 772, benim canım 100. Arada böyle fark olmaz.
Onlar çünkü çok canlı.
Arada şey yok. Adalet yok arada. Adaletsiz oyun. Bu bölümün başlığı adaletsiz oyun. Arkadaşlar bu arada videolar daha çok gelecek. Ben videoyu durdururum, sen de bitirsen artık.
Dur lan şimdi seni öldüreyim de bir şey diyeceğim. Dur seni öldüreceğim bir şey diyeceğim.
Sen de videoyu öyle bitir bak, ben de bitireyim. Ay bu sen değilmiş lan. Ben zombi sandım.
Abimi öldürdüm de arkadaşlar deli bir abone olun ve like istiyorum. Deli bir like ve bu videoda burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Nihat Efe bye. Nihat Efe diyorum. Senin ismin Nihat Efe değil mi?
Bay bay.
Ne oldu?
Arkadaşlar bay bay. Video burada sona ermiştir.
Bitirdim ki.
Bitirmemiş.